Tekrar merhaba. Mutfaktayız. Patates oturtmaya devam edeceğiz. Ee, Diyek Yollarda isimli Instagram adresimi bir arkadaş e, işte geçen sefer yaptığım milföy tarifiyle ilgili işte daha kolay yemek bulamadın mı? <laughs> Bunu herkes yapar. Bunu çocuklar da yapar gibi bir şeyler yazmış. Zaten burası bir yemek kanalı değil. Bir de o videoda e, yemekle olan haşır neşirliğimin boyutunu anlatmıştım. Ben sadece bir şeyler yaparken basit, siz de bana arkadaş olun istiyorum. Konu bu, bundan ibaret. Yani <laughs> burası bir yemek kanalı değil. Bunu da hatırlatmak istedim. Ee, bu yemeği yaparken size aynı zamanda ve on iki yıldır vejetaryenim ben. Vejetaryen olma hikayemi de anlatmak istedim. Şimdi patates oturtmada kullanacağım kıyma soya kıyması. Önce patatesleri dizeceğim. Soya kıymasını şöyle hazırlıyoruz. Soyayı internetten sipariş ediyorum ben. Büyük poşetlerde geliyor. İşte birkaç kiloluk. Sonra onu alıp cam kavanoza dolduruyorum. Cam kavanoza doldurduktan sonra ihtiyacım olduğu kadarını kullanıyorum. Bu soya kıymasını ılık suya, ılıktan daha sıcak bir suya koyuyoruz kullanmadan önce. Ve koyduğunuz kadar kıyma, soya kıyması hacminin üç katı kadar falan çoğalıyor. Yani bu soya kıymasının bütün kebapçılarda kullanıldığı söyleniyor. Ben de vejetaryen olduğum için böyle kullanıyorum. Annem tam bir vejetaryen değil. O arada bir kaçamaklar yapıyor. Ama ben on iki yıldır vejetaryenim. Hiç et yemedim. Hayvan eti yemiyorum. Ee, sonra o şiştikten sonra soya kıymasını normal kıymayı nasıl e, salçalı bir şekilde hazırlıyorsanız o şekilde hazırlıyorum. Sonra onları küçük kaplara koyup dipfrize koyuyorum. Ne yap yani eğer yemekte kullanacaksam. Sonra dipfrizden çıkarıp çıkarıp eriyince kullanıyorum. Yemeklerde kullanıyorum. Onunla işte lahmacun yapabilirsiniz. Yemeklerinize koyabilirsiniz. İsterseniz daha farklı soya kıymasını kullanarak köfte yapabilirsiniz. Falafel yapabilirsiniz. Bir sürü bir sürü. Normal kıymayla ne yapıyorsanız soya kıymasıyla da aynı şeyleri yapabilirsiniz. Ben on iki senedir kullanıyorum. Şimdiye kadar herhangi bir zararını görmedim.
E, on iki yıldır, yani benim gibileri zannediyorum ki ekolojik ve etik nedenlerle vejetaryen oldum ben. Vejetaryen oldum. Aslında iki senede vegan olmayı denedim. Ee, oldum da ama bana çok ağır geldi. Şöyle, galiba o daha genç yaşlarda alınması gereken bir terbiye. Ee, bana biraz ağır geldi. Çünkü evet, kozmetiklerimi vegan olarak hala kullanmaya devam ediyorum. İşte hayvanlar üzerinde deney yapılmamış malzemeler kullanıyorum. Ee, içinde hayvani şeyler olmasın diye bir şeyler aldığım zaman bakıyorum, kontrol ediyorum. Ama bazı şeyler e, bana çok ağır geldi. Mesela bir ruj alıyorum. Üst, içinde neler olduğu yazmıyor. Firmaya e-mail atmam gerekiyor. Firma bana hemen dönmüyor. Dönse bile yarım yamalak dönüyor. Sizi şuraya aktarıyoruz. Oradan cevap gelecek mi, gelmeyecek mi? Bir ruj almak için on tane e-mail atmam gerekiyor. Verilen e, şeylerin de cevapların da ne kadar doğru olduğunu bilemiyorum açıkçası. Ne kadar güvenilir, ne kadar şey olur. Güvenemiyorum. Bir de beni çok sıktı. Yani zaten ben şu andaki yaşıma göre e, özgür yaşamak istiyorum. Hiçbir şeyin beni kıs kasmasını istemiyorum. Ama hayvanlara saygılı olduğum için hiçbir şekilde bir hayvan eti tüketmiyorum. Onları bir yiyecek olarak da görmüyorum. Zaten Türkiye gibi bir ülkede neden insanların et yediğinizi anlayamıyorum. Evet, çok eski yıllarda avcılık yapıyorlarmış. Yiyecek yemekleri yokmuş. Sebze bilmem ne yokmuş. Belki mecburen yiyorlardı. Onu anlamaya çalışayım. Ama Türkiye gibi bir memlekette şöyle hazırlamıştım. Kıyma, soğan, soya kıyması. Az miktarda. Çoğundan yine hoşlanmıyoruz. Az miktarda. Türkiye gibi bir sebze, meyve, bakliyat, kuru yemiş, bir sürü bir sürü şeyler olan bir ülkede insanların hayvan kesip tüketmesini gerçekten anlayamıyorum. Bırakalım onlar da kendi döngülerinde yaşasınlar, yaşlansınlar ve ölsünler, üresinler, ölsünler. Neden müdahale ediyoruz? Ve insanların televizyonlarda çok ekonomik durumumuz çok kötü, İşte çocuklarıma et alamadım falan diye konuşmasını da hiç anlayamıyorum. Sanki bu bir gelir seviyesi belirleme şeyiymiş gibi. Yani ben gelir seviyem müsait olduğunda da almıyorum. Yemiyorum. on iki senedir de et yemediğim için ölmedim. Gayet de sağlıklıyım. <laughs> Biraz da bezelye koyacağım üstüne. Şöyle. Bunu da yine köylü pazarından almıştık. E, ayıklayıp temizleyip difrize koyduk. Şimdi ihtiyacımız olduğu kadarını çıkartıp yemeklerde falan kullanıyoruz. Bezelye de serpiştireceğim. Bu da böyle güzel oluyor. Böyle bir durum. Yani sözün kısası, vegan olamadım ama veganlara saygım sonsuz. Olabilene saygım sonsuz. Ben dediğim gibi galiba yaşımla ilgili biraz geç kaldım bu kararı almak için. Herkese çok erken yaşlarda vegan olmasını tavsiye ederim. Bir de sos yapacağım şimdi. Biraz bim salçası. Zaten kıyma kavurmuştum. Kıymanın içinde vardı. Biraz tuz koyacağım. Biraz kırmızı pul biber koyacağım. Pek acı değil ama yine de koymak istiyorum. Pembik kabımla biraz nane koyacağım. Su kaynatmıştım. Su koyacağım. Sonra eriteceğim. Böyle. Biraz da yağ koyalım. Aslında hayatımda bütünüyle çıkarmak istediğim bir de şeker var. Çünkü ben hmm, şekere karşı galiba biraz zaafım var. Şeker yemeden duramıyorum. Kilolarımın büyük sebebi de şeker zaten. Ama bunu nasıl hayatımdan çıkarırım bilemiyorum. Çünkü benim her gün tatlı yemem gerekiyor. Nedenini bilmiyorum ama her gün tatlı yiyorum. Beş çayın yanında mutlaka yemem gerekiyor. Bununla ilgili bir fikri olan varsa yazarsa çok sevinirim.
Şeker hastası olmaktan da korkuyorum tabii bir yandan. İçin için. Neyse, böyle bir sos oluşturdum. Sosu da yemeğin üstüne koyuyorum, döktüm. Evet. Böyle. Şimdi bunu fırına vereceğim. Ellerime sağlık. İnşallah güzel olur. <laughs>